Uzakta hep bir şeyler eksik, gönlümde derman yok. İnan bir nefeslik, ne bir avuntu, ne de biraz ümit.
Alo Baran? Baran. Alo.
Ne yaptın bana?
Alo. Karın seni seviyor. Benim kadar değil ama seviyor. Onu bırakamazsın. Çocuklarınız var. Çok güzeller.
Evet. Cemal benim dostum. Bunu ona yapamam, yapmam. O bir şey bilmiyor.
İkimiz de ölelim. Öbür dünyada buluşuruz. Ben senden başkasının olmayacağım. Yemin ederim olmayacağım. Sevgilim.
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 Ne yaptın bana? Nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şey. Yerine sevemem, yerine sevemem.
Boşanıyor musunuz?
Bu konulardan yoruldum ben abi. İçinden çıkamadığın zaman biraz askıya almak lazım meseleleri.
Beni artık sevmiyorsun öyle değil mi?
Bu kadar karmaşa istiyor muyum bilmiyorum. Cemal için, Duygu için, senin için bu kadar soruna yol açıyor olmak beni tüketiyor.
Basit bir bilgi istiyorum sadece. Hayatını istemiyorum ki ben.
Ne işine yarayacak o bilgi Avin?
Yastığımın altında saklayacağım. Baran, ben buraya sana bir şey söylemeye geldim.
Ben de sana bir şey söylemeye geldim.
Söyle.
Önce sen söyle.
Bunu artık sana geri vermem lazım sevgilim.
Kutlarım.
Bizim yüzümüzden ölebilirdi.
Onu seviyorum desene açık açık. Bak bu açıklamayı anlayabilir.
Onu sevmiyorum Baran. Ama artık yoruldum. Çok yoruldum. Hoşça kal.
Senden uzakta hep bir şeyler eksik. Gönlümde derman yok, İnan bir nefeslik. Ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana? Nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şeyim.
Bu ne?
Ne demek oluyor bu?
Siz Baran Aydın.